A B D'nin Chicago şehrinde binlerce eylemci yarın başlayacak NATO zirvesini protesto etmek için kent merkezinde gösteri yaptı. NATO şeytandır, sağlık harcamaları NATO'ya gitmesin, NATO terörist bir teşkilattır pankartları taşıyan eylemciler, NATO'nun G sekiz ülkelerinin ordusu olduğunu söyleyerek ittifakın barışa değil gelişmiş ülkelerin çıkarlarına hizmet ettiğini savundu. Daha önceki yıllarda şiddet eylemlerine sahne olan protestolar nedeniyle çevrede çok geniş güvenlik önlemleri alan polis, gösterinin yapıldığı meydana giriş çıkışlarda eylemcileri sıkı kontrollerden geçirdi. Yarın başlayacak zirvede Türkiye'yi Cumhurbaşkanı Abdullah Gül temsil edecek. Dışişleri Bakanı Ahmet Davutoğlu ve Milli Savunma Bakanı İsmet Yılmaz Türkiye heyetinde yer alıyor. Dışişleri Bakanlığı'ndan yapılan açıklamaya göre zirve gündeminde yer alan öncelikli konular savunma paketi ve akıllı savunma, balistik füze savunma sistemi ve Afganistan. Chicago zirvesinde NATO'nun balistik füze savunma sisteminin ara yeteneğinin ilan edilmesi bekleniyor. Bakanlık açıklamasında bu çerçevede ülkemiz Malatya Kürecik'te bir erken uyarı radarına ev sahipliği yaparak ittifak dayanışması temelinde önemli katkı sağlamıştır denildi. Müttefik ülkelerin on üç ortak ülkeyle yapacakları özel toplantıda ise ittifakın ortaklarla ilişkilerin daha da güçlendirilmesine yönelik kararların alınması bekleniyor.